Ülkemin aydınlık geleceği, aydınlık yarınların çıkarsız fedaileri sevgili öğrencilerimiz. İmam-ı Azam Kur'an Kursu olarak düzenlemiş olduğumuz şiir dinlesi etkinliğine hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şiir her şeyden önce bir kültürdür arkadaşlar. Toplumsal bir zenginliktir. Burada okuyacak olduğumuz şiirler, yazacak olduğumuz şiirler, yapacak olduğumuz her türlü çalışmalar sizlerin kendi geleceğinize atmış olduğunuz en büyük adımlar olacaktır. Rabbim çıktığınız bu yolda utandırmasın, usandırmasın. Şiir bir edebi eser ürünüdür. Edebiyat kelimesinin kökü edepten gelir. Edebi olmayanın edebiyatı olmaz derler. Bizler, ben kendim edebiyat öğretmeniyim. Hepimiz bu duygu, bu düşünce ve bu şiarla yetiştik. Burada evlatlarım olarak sizleri karşımda görmek, bu vatana, bu millete, bu dine hizmet eden gençler olarak her biriniz kaleminizle sesiniz olacağına inanıyorum. Rabbim utandırmasın, usandırmasın inşallah.
Amin.
Yarın aynı zamanda Cuma günü ve Müslümanların bayramı sayılır. Bu gece okuyacak olduğumuz her bir kelime, her bir şiir, toplumumuzun, annelerinizin, babalarınızın, kardeşlerinizin bütün bu paylaşımlar onlara gidecek. Onların gönlüne dokunacak. Onların gönlünde hissettirdiğiniz her bir mutluluk, her bir duygu, her bir düşünce inşallah rahmet olur, bereket olur. Rabbim içinizdeki aşkınızı ve şevkinizi daim etsin. Teşekkür ederim. Muhammed Köse, ilk şiir dinlesi senin galiba. Ee, hemen ayarlayalım. Kesme.